Merhaba arkadaşlar, kabine toplantısı an itibariyle bekleniyor ve an itibariyle de başlamış durumda. Peki kabine toplantısında hangi konular görüşülecek? Yani beklenen konular ne? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Arkadaşlar, beklenen kabine toplantısı başladı ve gündemde Kurban Bayramı tatili süresi var ve Kurban Bayramı'nda herhangi bir kısıtlama gelecek mi? Tabii ki bu da merak ediliyor. Kabine toplantısı bugün on beş otuzda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Kritik toplantının ana gündem maddesi ise Kurban Bayramı tatili süresi olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde Kurban Bayramı tatili için dokuz on gün gibi bir sürenin konuşulduğunu ve kabine sonrasında millete sesleniş konuşmasında da son durumu paylaşacağım söylemişti. Ve bayram tatilinin kaç gün olacağı kararı verilecek. Bayram tatil süresi ve turizm sezonuna ilişkin değerlendirmeler yapılacak. Cuma namazı sonrası gazetecilerin sorularını cevaplamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bayram tatili için dokuz on günlük bir süre konuşulduğunu söylemişti. Son durumu kabine toplantısının ardından açıklayacağını belirtmişti. Koronavirüs verileri de değerlendirilecek tabii ki. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sunum yapması öngörülen toplantıda ülke genelinde aşı programında gelinen koronavirüs verileri ve yerli aşı çalışmaları değerlendirilecek ve ardından toplantıda ekonomideki gelişmeler ile güvenlik ve dış politikaya ilişkin konularda görüşülmesi bekleniyor. Aynı şekilde Kurban Bayramı'nda herhangi bir kısıtlama olur mu olmaz mı? Bununla alakalı bir açıklama gelmesi bekleniyor. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.